Aşağıdaki kaplara üzerlerinde belirtilen maddeler eklenerek çözeltiler oluşturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her üç kapta da hidratasyon olayı gerçekleşir. Bir karışımda su varsa olay hidratasyondur. Bunda su var, su var, su var. Dolayısıyla hidratasyondur. Sudan başka bir madde olsa solvatasyondur. Dolayısıyla birinci yargımız yani A seçeneğimiz doğru. İkinci kapta çözücü çözünen tanecikleri arasında dipol dipol etkileşimi oluşur. İkinci kapta polar madde, su da polar madde. Dolayısıyla polar polar arasında dipol dipol etkileşimi olacak. Birinci kapta iyon dipol etkileşimi etkindir. Birinci kapta sodyum klorür iyonik bileşik, su polar olduğu için iyon dipol etkileşimi. Üçüncü kaptaki çözeltide hidrojen bağı bulunurken birinci kapta hidrojen bağı bulunmaz. Arkadaşlar üçüncü kapta amonyakla su arasında hidrojen bağı kurulur. Suyun kendi molekülleri arasında da hidrojen bağı kurulur. Amonyağın kendi molekülleri arasında da hidrojen bağı bulunur. Birinci kapta suyun kendi molekülleri arasında zaten hidrojen bağı var. N A C L eklenince ekstradan iyon dipol etkileşimi de oluşacak. Dolayısıyla sonuçta birinci kabın çözeltisinde hidrojen bağı vardır. Bu bilgi yanlıştır yani. Her üç çözelti de elektrolittir. İyonik bileşik suda çözündüğünde iyonlaşacağı için iyonlar elektriği iletecek. Asitler suda çözündüğünde iyonlaşacak. Dolayısıyla elektriği iletecek. Baz da suda az da olsa, zayıf baz da olsa, az da olsa iyonlaşacak. Dolayısıyla elektriği iletecek. Üçü de elektrolittir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde çözünme olayı gerçekleşmez? Kolonyanın oluşumu. Kolonya arkadaşlar etil alkol su karışımından oluşur. Dolayısıyla bir çözünme olayı var. Çaya şeker ilavesi, şeker suya atılmış gibi düşünün arkadaşlar. Şeker moleküler olarak çözünecek. Ojenin aseton ile çıkarılması, aseton ojeyi çözer. Dolayısıyla evet. Yağlı boyanın çıkarılması için su kullanılması, yağlı boya suda çözünmez. Dolayısıyla çözünme olayı gerçekleşmez. Kirlerin deterjan ile temizlenmesi, hidrofob hidrofil kısımlarını düşünün. Bir kısım suyla bir kısım kirle etkileşecek. Dolayısıyla çözünme olayı yine gerçekleşiyor. Bu da doğrudur. Yani cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki X ve Y maddelerinden hangileri birbiri ile homojen karışım oluşturur? Karbondioksit apolar bir madde, kükürt dioksit polar bir maddedir. Ama ikisi gazdır. Gaz oldukları için birbirine homojen karışır. Çünkü bütün gazlar homojen karışır diyoruz. Şimdi H iki O polar, su polar maddedir. Amonyak yine polar. İkisi de polar olduğu için birbiri içinde çözünecek. Dolayısıyla homojen karışımdır. Helyum soy gazdır. E, hidrojen ise apolardır. Ama şu var, gazlar her oranda homojen karışır. Dolayısıyla hepsi homojen karışım oluşturacak.
Aşağıdaki kutucuklarda bazı maddelerin formülleri verilmiştir. Kutucuklar içerdiği bileşik H iki O ile homojen karışım oluşturuyorsa sarı, yani su ile sarı, C C L dört yani karbon tetraklorür ile homojen karışım oluşturuyorsa maviye boyandığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Polar madde su, polar madde su, polar madde su. Bunlar ne olacak? Sarı olacak. O zaman en baştaki sarı, bu sarı, bu sarı, bu sarı, bu sarı. Bu gitti. En sondaki iki sarı, burası sarı, burası sarı. Cevabı bulduk. Devam ediyoruz. Şu apolar, apolar, apolar. Şunları da mavi yapacağız. Bakalım şöyle, evet sağlıyor arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Bir madde ile ilgili hidratasyon olayı sonucu oluşmuştur. Tek fazlı bir maddedir, elektrolittir. Bilgileri veriliyor. Buna göre özellikleri verilen maddeyi aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinin karıştırılmasıyla elde etmek mümkündür? Hidratasyon varsa kesinlikle olayda su olacak. Suyun olmadığı şıkları eleyin arkadaşlar. O zaman ya cevabımız A'dır ya da E'dir. Tek fazlı olacak, yani çözelti N A C L tek fazlı, bu da tek fazlı. Elektrolit. Şimdi alkol moleküler çözünüyor suda. Sodyum klorür ise iyonik olarak çözünüyor. İyonik çözünme arkadaşlar elektrolittir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin karşısında verilen çözücüde çözünmesi beklenmez? Şimdi polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Yani iyi çözünmesi beklenir. Bir de polar maddeler iyonik maddeleri iyi çözer. Dolayısıyla şu madde nedir? Polardır. Su da polardır. Dolayısıyla birbiri içine çözünür. Polar madde polar maddede iyi çözünür. İyonik madde apolar maddede iyi çözünmesi beklenmez. Apolar madde apolar maddede iyi çözünür. Apolar madde apolar maddede iyi çözünmesi beklenir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Suda iyonlaşarak çözünebilen maddelerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Bu çözeltilere elektrolit çözelti denir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinin sulu çözeltisi elektrolit çözeltidir? Apolar maddedir, suda iyi çözünmez. Organik maddedir, suda çözünür ama moleküler çözünür. Dolayısıyla elektrolit değildir. Apolardır, suda çözülmesi beklenmez. Arkadaşlar apolar maddedir, suda çözünmez. Benzen yani. Potasyum metaldir. Flor ametaldir, suda iyonlaşacak. Yani K artı F eksi şeklinde çözünecek. Dolayısıyla sulu çözeltisi elektriği iletecek. Asit ve bazların sulu çözeltileri de arkadaşlar ne yapacak? Elektriği iletecek çünkü iyon var.
Verilen kaplara üzerlerindeki maddeler eklenmesiyle oluşan çözünme olayında birinci kapta hidrojen bağı, hidrojen, birinci kapta hidrojen bağı olması için bu olur mu? H F, H iki O sağlar. Bu da sağlar, bu da sağlar, bu da sağlar. Bu apolar olduğu için şunu eledik arkadaşlar. İkinci kapta iyon dipol etkileşimi. İyonik bileşik, o zaman burası polar bir madde olacak. Polar, bu gitti, apolar, apolar gitti. Şu da sağlar. Cevabımız ya A'dır ya E'dir. E, üçüncü kapta iyon indüklenmiş dipol. Bu iyondur. O indüklenmiş dipol olabilmesi için şurada hangisi olması lazım? Apolar madde veya soy gaz olacak. Bakalım, bu polar olduğu için gitti. Şu nedir arkadaşlar? Apolardır, sağlıyor. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Aşağıda verilen kaplara üzerlerinde bulunan maddeler ekleniyor. Buna göre kaplarda gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X kabında hidratasyon olayı gerçekleşir. Çözücü su, başka bir madde eklenmiş. Dolayısıyla hidratasyondur. Y kabında solvatasyon olayı gerçekleşir. Sudan başka bir çözücü kullanılırsa olay solvatasyon olur. Doğru. Z kabında iki fazlı karışım oluşur. Z kabında bu madde apolardır. Karbon tetraklorür apolar. Suyun kendisi ise polardır. Dolayısıyla çözülmesini beklemiyoruz. Dolayısıyla iki faz oluşacak. Doğrudur. X ve Y kaplarında çözünme sırasında hidrojen bağı oluşur. Şimdi su ve etil alkol iç içe karışırsa fona bağlı hidrojen fona gideceği için hidrojen bağı oluşacak. Z kabında dağılan ile dağıtan faz arasında etkileşim diğer kaplardaki etkileşimlerinden güçlüdür. Burası indüklenmiş dipol, dipol olacak ama bunlarda ikisinde de hidrojen bağı var. Hidrojen bağı moleküller arası zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. Dolayısıyla bu E seçeneği hatalı olacak. Aşağıdaki N A C L katısının suda çözülmesi sırasında olaylar ile ilgili bir görsel verilmiştir. Buna göre verilen olayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi sodyum klorürün birim hücresi verilmiş. Sonra sodyum klorürün suyla çözülmesinde artı yüklü kısmının ve eksi yüklü kısmının etkileşimi gösterilmiştir. Bakalım, hidratasyon olayı gerçekleşmiştir. Evet, suda çözülme olayı hidratasyondur. Çözücü taneciklerin kısmen negatif ucu kısımları çözünen taneciklerin katyonuyla etkileşmiştir. Evet, şöyle çözünen tanecik N A C L'dir arkadaşlar. Sodyum artıdır, klor eksi iyonları. Suyun eksi negatif kısmı, mesela oksijen kısmi negatif, elektronegatifliği yüksek olan yere kısmi negatif, hidrojen ise kısmi pozitiftir. Kısmi pozitifler klorla, kısmi negatif kısımlar ise sodyumla etkileşmiş. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. Çözülme sırasında bazı etkileşimler kırılırken bazı etkileşimler oluşur. Doğru bilgi arkadaşlar.
Yani biz çözünme olayını şöyle anlatıyoruz. Çözücü ve çözünen tanecikler karşı karşıya gelir. Önce çözünen tanecikler ayrılır, sonra çözücü tanecikler ayrılır. Sonra çözücü tanecikler çözünen taneciklerin etrafını sarar diyoruz.